Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kuluncak Müftülüğü bir ayet, bir hadis bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bakara suresi 183. ayet-i kerimeyi ve Peygamber Efendimizin konuyla alakalı bir hadis-i şerifini paylaşmaya çalışacağım. Gelin hep birlikte Allah'ın kelamına ve Habibi Zişan'ının bu veciz sözüne hep birlikte kulak verelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine farz kılındığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç farz kılındı. İçinizden hasta veyahut yolcu olan başka günlerden sayısınca tutar. Orucu tutmakta zorlananlar için bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye vardır. Bir iyiliği mecbur olmadan yapan için bu yaptığı iyiliktir. Ama orucu tutmanız bilirseniz sizin için çok daha hayırlıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. An Zeyd İbni Halid el-Cühani kâle Resulullah men fettara saimen kâne lehu mislu ecrihi gayra ennehu la yengusu min ecri saimi şey'en. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Zeyd bin Halid el-Cühani'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir oruçluya iftar veren, iftar verdiği kişinin sevabı kadar da kendisi sevap elde eder. Selam ve dua ile hayırlı Ramazanlar.